Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Almanca dersi 1. dönem 10. sınıflar 1. yazı sorularını birlikte yapacağız. Yazılının PDF'si açıklama kısmında mevcuttur. Soruları öncelikle kendiniz oradan yaptıktan sonra videomuzdan izlerseniz soruyu daha iyi anlayıp kavrayıp cevaplayabilirsiniz ve konular daha iyi yerleşebilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzu okuyoruz. Sorumuz: Beantworten Sie die Fragen. Soruları cevaplayınız. A şıkkına bakalım. Was ist dein Lieblingsobst? Was ist dein Lieblingsobst? En sevdiğin meyve nedir? Dein senin demek. Dein Lieblingsobst sevdiğin, senin sevdiğin meyve nedir? Dein dediğine göre benim, senin dediğine göre benim diye cevap vereceğiz. Mein Lieblingsobst ist Äpfel. Mein Lieblingsobst ist Äpfel. Burada fiilimiz sein fiili kullanıldı. Mein Lieblingsobst. Zaten sorunun içinde cevabı var gibi. Was ist dein Lieblingsobst? Lieblingsobst diyoruz. Burada mein Lieblingsobst ist Äpfel. Benim sevdiğim meyve elmadır. B şıkkına geçiyoruz. Was ist dein Lieblingsgemüse? En sevdiğin sebze nedir? Senin en sevdiğin sebze nedir? Yine aynı şekilde Mein Lieblingsgemüse ist Blumenkohl. Benim sevdiğim sebze karnabahar. C şıkkına geçiyoruz. Was trinkst du gern? Ne içmekten hoşlanıyorsun? Severek ne içiyorsun? Evet, trinken içmek. Was trinkst du gern? Cevap verirken yine sen dediğine göre ben diye cevap vereceğiz. Ondan sonra da fiilimiz gelecek. Ich trinke gern Tee mit Zucker. Ich trinke gern Tee mit Zucker. Severek çay içiyorum, şekerli çay içiyorum ya da çay içmekten hoşlanıyorum anlamında. Ich trinke gern Tee mit Zucker. Çay içiyorum. Severek, hoşlanarak çay içiyorum anlamında. Evet. Was isst du zum Frühstück? Was isst du zum Frühstück? Kahvaltıda ne yersin, ne yiyorsun? Das Frühstück kahvaltı. Burada yine sen ne yiyorsun diyor. Ne diyeceğiz? Ben, daha sonra ben, daha sonra fiilimiz gelecek benden sonra. Ben neydi? Ich. Fiilimiz de essen, yemek yemek. Ich esse Brot, Käse und Tomaten und so weiter. Başka şeyler de ilave edebiliriz buraya. Ich esse Brot, Käse und Tomaten. Arkadaşlar, burada Almanca'da basit bir cümle yapısında özne, fiil, diğer ögeler cümle kurulumu. Bunlara dikkat edersek Fazla zorlanmayız. Ama fiili özneye göre çekimleyeceğiz. Bunlara, kurallara dikkat edeceğiz. Almanca'da fiil çekimleri birazcık farklı. İngilizce'deki gibi değil. O yüzden dikkat edeceğiz. Evet, ayrılabilen fiillerde bunlara dikkat edersek cümleleri düzgün, doğru kullanabiliriz. Başka bir fiil kullanıldığı zaman, yani Modalverb falan kullanıldığında, başka bir fiil kullanıldığında ayrılabilen fiiller mastar halde cümlenin en sonuna gidiyor. Burada başka bir fiil yok. Sadece einladen, einkaufen, ankommen, vorbereiten gibi bu fiiller özneye göre çekimleniyor. Öndeki ekler çekimlenmeden cümlenin sonuna gidiyor. İkinci sıradaki, ikinci bölümdeki fiilimiz özneye göre çekimleniyor. Bunlara dikkat edersek doğruya ulaşırız. B bölümüne geçiyoruz. Lies den Text und ergänze die trennbaren Verben. Ayrılabilen fiilleri yazınız. Parçada ayrılabilen fiiller kullanılarak yapılan cümleler, kurulan cümleler var. Bunlara dikkat ederseniz soruları cevaplarsınız, cevaplayabilirsiniz. Evet, ben parçayı okuyorum. Heute ist Samstag. Bugün cumartesi. Wir haben heute Besuch. Bizim bir ziyaretçimiz var. Onkel Markus kommt aus München. Onkel Markus kommt aus München. Markus amca Münih'ten geliyor. Wir laden Onkel Markus zum Abendessen ein. Biz Markus amcayı akşam yemeğine davet ediyoruz. Davet ettik. Er kommt um 17 Uhr an. Saat o 17'de geliyor. Saat 17'de geliyor. Meine Mutter macht eine Kaufliste. Annem bir alışveriş listesi yaptı. Und wir gehen einkaufen. Biz alışverişe gidiyoruz. Wir kaufen gern im Supermarket ein. Süpermarkette severek, hoşlanarak alışveriş yapıyoruz. Dort finden wir alle Waren. Biz orada bütün şey istediğimiz ne varsa onları buluyoruz anlamında. Bütün eşyalar var orada. Ne istersen var gibi. Evet, dort finden wir alle Waren. Wir möchten Fisch mit Bratkartoffeln und Salat vorbereiten. Biz balık ve patates kızartması salata hazırlamak istiyoruz. Wir müssen Obst, Fisch und Gemüse kaufen. Meyve, balık, sebze satın almalıyız. Mein Onkel mag Fischgerichte mit Salat. Deniz amcam, mein Onkel amcam deniz ürünleri ile salata seviyor.
Ich bereite den Salat vor. Ben salatayı hazırlıyorum. Meine Mutter kocht den Fisch und die Kartoffeln. Annem balığı ve patatesi pişiriyor. Evet, bu kadar parçamız ve aşağıda A, B, C, D şıklarımız var. Şimdi onları yapmaya çalışalım. A, wir nokta nokta Onkel Markus nokta nokta. Ne diyeceğiz burada? Parçaya bakıyoruz. Wir Markus amcayı davet ettik diyeceğiz. Davet etmek kelimesi einladen, ayrılabilen fiil. Ne yapıyorduk daha önce söylediğimizde? Öndeki ek sona gidiyordu. O zaman einladen'daki ein kısmı sona gidecek. Laden da çekimleniyor. Wir laden, ich lade, du ladest, er, sie, es ladet, wir laden, ihr ladet, sie laden, sie laden gibi. Evet, wir laden Onkel Markus ein. Biz Markus amcayı davet ediyoruz. B, wir nokta nokta im Supermarket nokta nokta. Süpermarkette ne yapıyoruz? Alışveriş yapıyoruz. Yine ayrılabilen fiilimiz einkaufen. Baştaki ein sona gidecek, cümlenin en sonuna çekimlenmeden kaufen çekimleniyor. Bir de ne alıyor fiillerimiz? En takısı alıyor. Yani mastar halindeki genelde. Evet. Wir kaufen im Supermarket ein. C şıkkına geçiyoruz. Onkel Markus nokta nokta um 17 Uhr an. Evet. Onkel Markus kommt um 17 Uhr an. Ankommen, evet, varmak, ulaşmak. Markus amca saat 17'de geliyor. Yine üçüncü tekil şahsımıza göre kommen fiilimizi çektiğimizde T takısı alıyor. Onkel Markus kommt um 17 Uhr an. An sona gidiyor. Baştaki ankommen fiilimiz, ayrılabilen fiilimiz. Baştaki an çekimlenmeden cümlenin sonunda. D şıkkında ich nokta nokta den Salat nokta nokta. Salatayı hazırlıyorum olacak. Ich bereite den Salat vor. Vorbereiten ayrılabilen fiil. Baştaki vor ne yaptık? Baştaki for'u çekimlenmeden cümlenin sonuna gönderdik. Baştakiler çekimleniyor, çekimlenmiyor. Sondaki fiili özneye göre çekimliyoruz. Bunlara dikkat edersek. Evet arkadaşlar, C bölümüne geldik. Soruyu okuyorum. Beantworten Sie die Fragen. Soruları cevaplayınız. Rakamları yazı ile yazınız. Fiyat sorma var.
A şıkkı Was kostet ein Kilo? A. Was kostet ein Kilo Fisch? 1 kilo balık ne kadar? Fiyatı ne kadar? Ne diyoruz? Ein Kilo Fisch, 1 kilo balık. Kostet 8 Euro, 8 Euro und 45 Cent. Was kostet ein Kilo Fisch? Bakın ein Kilo Fisch cümlede zaten var soru cümlemizde. Onu alıyoruz. Ein Kilo Fisch kostet fiilimiz, onu da alıyoruz. Daha sonra fiyatımızı yazıyoruz. 8 Euro und 45 Cent. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yine burada wie viel kostet eine Pizza? Fiyat sorma yine bu şekilde de sorabiliyoruz. Wie viel kostet eine Pizza? Pizza ne kadar? Kaç lira? Eine Pizza sorumuzdaki eine Pizza'yı alıyoruz. Kostet fiilini de alıyoruz. Eine Pizza kostet 4 Euro und 4 Euro und 25 Cent. Eine Pizza kostet 4 Euro und 25 Cent. Was kostet ein Brot? Ekmek ne kadar? Bir ekmek ne kadar? Yine yukarıda sorumuzdaki ein Brot aldık. Ein Brot kostet 2,95'miş. Evet, ein Brot kostet 2 Euro und 95 Cent. Ergänzen Sie die Sätze mit dem Modalverb wollen. Cümleleri wollen modal fiiliyle doldurunuz. Fiil çekimine dikkat ederek demişiz. Evet. Birincide A nokta nokta du nicht ins Kino gehen. Sen sinemaya git, nicht var burada, olumsuz. Sinemaya gitmek istemiyor musun? İstemiyor musun diye soruyoruz. Wollen fiilini çekimlediğimizde ich will, du willst, er sie es will, er sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen, sie wollen. Ne olacak burada o zaman du'ya göre? Du willst demiştik. Willst du nicht ins Kino gehen? B şıkkında wir nokta nokta Deutsch lernen. Biz Almanca öğrenmek istiyoruz olacak. Bir de neydi? Wir wollen. Çekimimiz biz Almanca öğrenmek istiyoruz derken istemek fiilinin tekrar çekimliyorum. Ich will, bu fiilimiz wollen. Ich will, du willst, er sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen, sie wollen. Evet. Bir'e göre de wollen oluyor. C şıkkına geçiyoruz.
C nokta nokta ihr am Sonntag ins Kino gehen. Pazar günü, hafta sonu yani pazar günü siz sinemaya gitmek istiyor musunuz olacak burası. Evet. Ihre göre neydi? Ihr wollt. Wollt ihr am Sonntag ins Kino gehen? Burada ihr de kırmızı diye yazmışım. Ihr'i sormuyoruz. Özneyi veriyoruz. Fiili yazacağız. D şıkkında ich nokta nokta eine Party vorbereiten. Ich nokta nokta eine Party vorbereiten. Ben bir parti düzenlemek istiyorum. Bakın burada yukarıdaki vorbereiten salata hazırladığımız sorudaki vorbereiten aynı. Evet, parti, orada salata hazırlıyordu. Burada parti düzenliyor. Yine ayrılabilen fiil ama modal verb var. Modal verb olduğu için ayrılabilen fiil sona mastar halde çekimlenmeden, ayrılmadan gidiyor. Modal verb kullanıldığı zaman ayrılabilen fiiller cümlenin sonuna, tüm fiiller cümlenin sonuna mastar halde gidiyor. Ayrılabilen fiiller de aynı şekilde mastar halde cümlenin sonunda. Diğer sorumuza geçiyoruz. E. Setzen Sie ein. Boşlukları doldurunuz. A. Der Unterricht fängt morgens nokta nokta 9 Uhr an. Ders sabahları 9'da başlıyor diyeceğiz. Burada haftanın günü, pardon, belli bir zaman dilimi kullanılırken saat 9'da 10'da derken um prepozisyonu kullanıyoruz. Saat 9'da ders, sabahları saat 9'da ders başlıyor derken burada um kullanacağız. Der Unterricht fängt morgens um 9 Uhr an. Um saatlerde belirli bir zaman diliminde bestimmte Zeit diyoruz biz bunu Almanca'da. Hangi prepozisyon kullanılıyormuş? Um. Um prepozisyonu kullanılıyor. Evet arkadaşlar, burada yine ayrılabilen fiilimiz var. Anfangen başlamak. Cümlenin sonuna öndeki ek gitmiş yine bakın. Konumuz farklı ama burada sorusu farklı. Ama dikkatimi çekti, oradan size de söyleyeyim dedim. B şıkkı. Wir haben nokta nokta Freitag Mathe. Cuma günü bizim matematiğimiz var. Evet, matematik cuma günü varmış. Burada ne kullanacağız prepozisyon olarak? Am prepozisyonu, am edatı kullanacağız. Haftanın günlerinde ve tarihlerde am prepozisyonu kullanılıyor. Buna dikkat edelim. Wir haben am Freitag Mathe. C şıkkı. Der Deutschkurs dauert nokta nokta 10, 15 bis halb elf.
Der Deutschkurs dauert, der Deutschkurs dauert nokta nokta 10, 15 nokta nokta halb elf. Almanca kursu devam ediyor. Saat kaçtan kaça kadar devam ediyormuş? 10.15'ten 12.30'a kadar devam ediyor. Evet, burada den ondan 10.15'ten derken von prepozisyonu kadar anlamını veren prepozisyonumuz da bis. Der Deutschkurs dauert von 10, 15 bis halb elf. Almanca dersi, Almanca kursu 10.15'ten 12.30'a kadar devam ediyor. Ergänzen, diğer son sorumuz. Ergänzen Sie die Sätze mit dem Modalverb können. Können modal verbimiz yapabilmek, edebilmek anlamındaydı. Cümleleri können modal verbi ile tamamlayınız. Şahıs çekimlerine göre demişiz. Şahıs çekimlerine dikkat ederek yaparsak evet doğruyu bulacağız. A. Mein Vater und meine Mutter nokta nokta Tennis spielen. Evet, öznemiz burada çoğul. Buna göre çekimlerine bakalım. Können, ich kann, du kannst, er sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können, sie können şeklinde. Burada ne olacak çoğul olduğuna göre annem ve babam können. Mein Vater und meine Mutter können Tennis spielen. Annem ve babam tenis oynayabilirler. B şıkkı Lena, du nokta nokta sehr gut schwimmen. Lena sen çok iyi yüzebilirsin olacak. Evet. Du'ya göre neydi? Ich kann, du kannst. Du'da ST takısı alıyordu. Evet. Lena, du kannst sehr gut schwimmen. Lena sen çok iyi yüzebilirsin. Basketbol, C şıkkında basketbol spielen demiş. Basketbol oynamak. Ben basketbol oynayabilirim diyeceğiz. Ich'e göre ne, nasıl çekimliyorduk? Tekrar yapıyorum. Ich kann, du kannst, er sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können, sie können. Ich'e göre neymiş? Kann. Ich kann Basketball spielen. Evet arkadaşlar, başarılar sizlere. İnşallah faydalı olmuştur. İyi günler.